Merhaba, sizlerle birlikte. Sizlerle birlikte. Bungalov evlerim neydi? Et, etrafı birazcık göster abi. Şöyle bir dakika. Tarla aracı var lan.
Görüyorsunuz.
Bak bir dakika. Biraz aşağı in.
Ben buradan çekerim ya.
Baksana şuna.
Ben önce bunu ne olduğunu sanmıştım. Bu abone bu bir bu
Baksana şuna. Gelsene bak.
bu
Göstersene şuraya. Sakın sakın. Gel şuraya.
Bu abone bunu çektik. Kaç abone gelir bu videoya? Yiğit bu videoya kaç gelir? Bu Yiğit kaç abone gelir? Görüyorsunuz. Bildiğin bungalov evi gibi bir şey. Burada ne bulmuşlar ya. Güneşten göremezsiniz. Hadi göstereyim. Balkon var. Burada yol var. Yiğit de tam şurada. Şu altında. Açıkta. Kaç abone gelir?
Bir şey diyeyim mi? Evet. Şuraları çok güzel ya.
Evet. Bu aboneye kaç gelir Yiğit?
elli.
elli geliyor diyor. Arkadaşlar benim videomu görebilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. Kardeşimle hastaneye gittik. E, ev turu yaptık.
Yine bir dakika.
Biz yaptık evet. Benim videoyu at bir şeyden bulabilirsiniz.
Adını sana söyleyeceğim Şimdi adı Efe Ergin diye bulabilir.
Ee ben kanalımın adını değiştireceğim.
Neyse.
Pro oyuncu koyacağım.
Şimdi şimdi bakalım bakacağım.
Arkadaşlar benim videomu izlemek ise pro oyuncu yazın. Pro oyuncu.
İlk başta Efe Ergin diye yazayım.
E, yazamayız.
Peki.
Bulamazsan Efe Ergin yazarsınız arkadaşlar.
Ya peki.
Şuna bak ya. Temiz bulut geliyor lan.
Ben burada ayı çıkarsa ne yapacağız lan?
Ay, bu da ayı çıkar.
Zaten yabani tavşan gördük.
Evet ya, bir baktım zıplaya zıplaya koşuyor. Bakın bulutlar geliyor. Dı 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 dı.
Burada mangal yakıyorlar.
Evet, mangal şurada. Biraz mangal dumanlı.
Tenis yeri gibi değil mi şurası?
Evet ya, tenis yeri gibi. E, güneşten hiçbir şey göremiyorum. Gel gel geçelim. Oyun herkes görsün. Bakın.
Böyle altındayız şimdi baksanıza.
Burada. Evin altındayız. Doğru. Hmm.
Gel gel tenis gibi çıkacak Gel gel gel.
Bak. Burada. Sırf be.
Ben şurada
Peki.
yok yazmıyorum.
Adı neydi?
Yazmıyorum.
Buraya adı neydi? Unuttum ya.
Aklıma gelince söylerim de.
Deniz pişesi gibi.
Yılan sandım.
<laughs> Ulan ben de sandım oğlum. Aslan. Ana.
Bir de ikili odalar var.
Aa, bu bir şey değil mi?
Bir de, bir de şuna bak.
Çimenliğin olur gibi.
Şurada hep tekli odalar var. Şurada bir yerde hep ikili odalar var.
Evet. Böyle vil gibi bir şey. Bak şurada villa var.
Villa bu.
Şurada villa gibi bir şey var.
İçeride villa da varmış.
Bak şurada denizde. Bak tam şurada bak. Tam orada bak. Tam şurada.
Teklilerde villa varmış. İkilerde pardon.
Tam burada.
İkilerde villa varmış. Hayır su yani villa gibiymiş.
Kırmızı.
Ama ne olur? Yorum atmayı sakın unutmayın tabii.
Evet.
Yorum atana herkese kalp atacağım.
Evet. Ben de diyeceğim. Abi kalp eşleri. Sadece yorum gelsin. Abone gelsin.
Gel buradan gitmeyelim.
Mutlu edersiniz bizi.
Gel şu yukarı çıkalım. İkili odalara bakalım.
Benim kanalımda alt kattan bulabilirsiniz. Alt bir şeyden.
Ve videomuzun sonuna geldik tabii ki.
Ne adı? Bu kadar mı?
Her şeyi yazdık yani. Belki yarın bir tane daha mini icraat videosu gelebilir.
Evet.
Ben şimdi
Bak arkadaşlar.
yarın
Benim video e, bugün eve gidelim. Direkt video ekleyeceğim kardeşimden.
Minecraft videosu.
Mini ciraf ve oyun.
Yarın tabii ki Minecraft videosu geliyor.
İki gün geçince soygun oyunu gelecek. Soygun oyunu.
Evet, o da var tabii.
Hepsini göndereceğim.
Tabii o soygun oyunu yapmayacağım.
Eğer yorum benim kalp atın, kalp atacağım. Yorum gelsin, kalp atın bana.
Ve videomuzun sonuna geldik ve üç, iki, bir.
Çok mutlu edersiniz.